Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Ders Platformu'na hoş geldiniz. İngilizce'de Present Perfect Tense videolarımızın üçüncüsündeyiz. İlk iki videomuzda Perfect Tense'in kullanım alanlarını görmüştük. Bazı örnekler yapmıştık. Şimdi 10 tane daha alıştırma yazacağım. Bunları çözmeye çalışalım. Bakalım konuyu nasıl öğrenmişiz. Şöyle alıştırmalarımızı yazalım. Sonra bunları birlikte çözeceğim. Siz de ben yazarken benimle birlikte çözebilirsiniz diyoruz. Örneğin bu cümle. I blah blah not see you since last week. Seni geçen haftadan beri görmedim dememiz gerekiyor bu cümlede. Olumsuz bir cümle olacak çünkü burada bize not yazarak ipucunu vermiş. Perfect tense'te ne kullanıyorduk arkadaşlar? I, you, we, they'de have, he, she, it'te has kullanıyorduk. O zaman burada ben I gördüğüm için buraya have yazıyorum. Tabi olumsuz yapmam gerektiği için haven't ve see. Irregular verbs, düzensiz fiillerimizden birisi see. İkinci hali saw, üçüncü hali seen. Buraya I haven't seen yazıyorum. Bu cümle bize ne anlatıyor arkadaşlar? I haven't seen you since last week. Geçen haftadan beri seni görmedim diyoruz. Peki hala görmüş müyüm? Hayır, kesinlikle görmemişim. Görmeme durumum devam ediyor. Seni geçen haftadan beri görmüyorum dedik. I haven't seen. Bir önceki dersimizde o duyuruyu yapmıştım. Tekrar söylüyorum. Present ve past tense'te olumsuz ve sorularda fiilimizi hep yalın halde kullanıyorduk ama perfect tense'te ne demiştik? Olumlu olumsuz soru hiç fark etmez. Her zaman fiilimizin üçüncü halini kullanmak zorundayız. Burada olumsuz yapmış olmamıza rağmen fiilimizin üçüncü halini kullandık arkadaşlar. Başka bir örnek yapalım. Ever'lı bir soru olsun. Been to Paris. Evet. Burada sen daha önce Paris'te bulundun mu diye bir soru yöneltmemiz isteniyor arkadaşlar. Tabii ki burada ne yapmamız gerekiyor? Bu bir soru cümlesi olduğu için başa bir şey alacağız. Have ya da has. Burada ne var arkadaşlar? You var. You olduğuna göre ben başa hangi yardımcı fiilimi alacağım? Have alacağım. Have you ever be'nin de üçüncü hali nedir? Be, was, were, üçüncü hali been. Gone ve been konusunda zaten buna değinmiştik. Biri gitti ve orada been olan, gone gitti ve orada demekti. Been ise gitti ve geri geldi demekti. Biz burada have you ever been to Paris? Paris'e hiç gittin mi diye bir soru yöneltiyoruz. Bu bir tecrübe sorusu. Hayatta bu zamana kadar yaptığı bir tecrübeyi soruyoruz. Dolayısıyla boşluğa have ve been yazdık arkadaşlar. Başka bir örnek. The bus. Bu da bir just cümlesi. Önceki dersimizde görmüştük. Arrive diyorum. Peki bunu nasıl söylüyoruz arkadaşlar? The bus, bu he, she, it'ten it grubuna giriyor. The bus has verb 3 yapacağız tabii ki. Just arrived. Arrive'ın üçüncü hali var mı? Arrive'ın üçüncü hali yok. Düzenli bir fiil. O yüzden sonuna ed takımızı ekliyoruz. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Başka bir örnek. She blah blah never ride yazalım. On a camel. Şimdi burada da yine hayatta yapılan bir tecrübe ile alakalı bir şey var. Daha doğrusu yapılmayan bir tecrübe var. Burada never bize olumsuzluk anlamını veriyor. O hiç bugüne kadar deveye binmedi dememiz lazım. I, you, we, they have verb 3'tü. He, she, it has verb 3'tü. She has never ridden. Üçüncü hali. Ride, rode, ridden arkadaşlar. Üçüncü halini yazıyoruz. She has never ridden on a camel. O hiç deveye binmedi şeklinde belirtiyoruz. Yine söylüyorum. Her zaman olumlu olumsuz üçüncü hal kullanılıyor. Lütfen diğer tense'lerle karıştırmayalım. 5. Burada da yine olumsuz bir cümle var. Not visit my cousins for a long time. Uzun zamandır kuzenlerimi ziyaret etmedim diye bir cümle kurmamız gerekiyor arkadaşlar burada da. Olumsuz I, you, we, they have gelecek ama olumsuz olduğu için tabii ki de haven't ve fiilin üçüncü hali. Tabii visit üçüncü hali yok. Düzenli bir fiil. Dolayısıyla sonuna ne ekliyorum? Visited ed şeklinde ekliyorum. Başka bir örnek yapalım. They blah blah be fiilimiz be to the cinema twice this week.
Bu hafta iki kere sinemaya gittiler diyeceğim. Bu hafta dediğim için tabii perfect olabiliyor. Sinemada bulundular, yani gittiler geldiler manasında. Gone ve been'de bunu görmüştük. Yine I, you, we, they'den biri olduğu için have yazıyorum. Be'nin üçüncü hali olan been'i de sonuna ekliyorum dedik arkadaşlar. Başka bir örneğimize bakalım. I study yapacağız burada. I blah blah study English recently. Son zamanlarda İngilizce çalıştım diyeceğiz arkadaşlar. Nasıl diyoruz bunu da? Yine I, you, we, they'den biri var. Yine have getiriyoruz. Ve study düzenli bir fiil olduğu için sonuna y düşüyor tabii. Buna dikkat edelim. Sonuna ed ekimizi yazıyoruz. Son zamanlarda İngilizce çalıştım. Hala da çalışmaya devam ediyorum gibi bir anlam çıkartabiliriz burada. 8. örneğimiz. Bir soru cümlesi arkadaşlar. Blah blah you arrive. Yine varmak fiilimiz var. Home yet. Evet, bu da bir yetli bir soru cümlesi. Ne dedik burada? Henüz eve varmadın mı şeklinde bir soru soracağız. Birinin eve varmasını bekliyoruz. You olduğu için başa yine have alıyorum. Arrive'ı ne yapacağız? Düzenli bir fiil olduğu için üçüncü hali mevcut değil. Have you arrived home yet diyeceğiz arkadaşlar. Evet, örneklerimiz bunlardı. Present Perfect Tense'i artık anladığımızı düşünüyorum. Lütfen sizler de bu örnekleri tekrar edin. Ve kitabınızda 7. ünitede bulunan örnekleri çözelim ve okuma parçalarımızı okuyalım. Okumadığımız bir metnimiz kalmasın arkadaşlar. Perfect Tense özetle bu şekildeydi. En son örneklerimizi yaptık. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.